Değerli dostlarım, Yeni Gün TV'den hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Yeni Gün TV'ye de bu bilgileri sizlere ulaştırmakta aracı olduğu için çok çok teşekkürler. Bugünkü konumuz dehidrasyon. Yani özet olarak susuzluk. Dehidrasyon su ve elektrolit kaybı anlamına gelen tıbbi bir terimdir. Elektrolit dediğimizde minerallerin tuzları, tuzlar. Uzun nakliyeler, suya ulaşamama ve ishal dehidrasyona sebep olur. Özellikle buzağı ishallerinde karşımıza çıkan, buzağların ölümüne yol açan problem dehidrasyondur. Yani buzağlar susuzluktan ölüyor değerli dostlarım. Tabii kuzu ve oğlaklar da bunun içinde, bu anlattığım konunun içinde. İshal olan hayvanlarda dışkı ile bol miktarda su dışarıya çıkar. Ancak su vücudu terk ederken yanında mineral tuzlarını da alır götürür. Rehidrasyon, yani dehidrasyonun tersi rehidrasyon sağlanamazsa, yani kayıp su ve mineraller yerine konulamazsa yavru, yani buzağı, oğlak, kuzu neyse bu duruma dayanamaz ve ölür. Dehidrasyon ve rehidrasyonu bilmeyen, önemsemeyen hayvan sahipleri bu yüzden yavru kaybediyorlar. Yavru kayıplarının sebebi bu. İshal sebebiyle yavru kayıpları halen devam edip gidiyor. Ne yazık ki durum böyle. Şimdi genel olarak hayvan sahipleri neden ishal oldu, sebebi nedir onunla uğraşıyor. Biz buna etiyoloji diyoruz. İshalin etiyolojisi, sebep ne, sebep ne? Koli mi, salmonella mı, kripto mu, koksidiyoz mu, her neyse ona kafa yoruyorlar. Ama hayvanın ölüm sebebi dehidrasyon, yani susuzluk. Onun için sebep ne olursa olsun, bakteri olur, parazit olur, virüs olur, her neyse, ne olursa olsun su ve elektrolit vereceğiz. Su ve elektrolit. Bunun kaybını, yani suyun kaybını önlersek ve geri verirsek buzağı, kuzu, oğlak ölmez. İshalin etiyolojisi ile uğraşırken, deneme yanılma yöntemi ile tedavi yapmaya çalışırken buzağı dehidrasyondan dolayı bitkin hale geliyor, tedavi şansı bulamadan buzağı kaybediyoruz.
İshalin etiyolojisi yani sebepleri çok çeşitlidir. Bakteriler, virüsler, protozoalar ishale sebep olabilir. Bazen biri için yapılan bir tedavi denemesi diğerleri için tesadüfen bile sonuç vermez. Tesadüfen bile sonuç vermez. Yani bakteri tedavi ediyormuş gibi tedavi edersek protozoaya karşı hiçbir fayda sağlayamayız. Virüse karşı hiçbir fayda sağlayamayız. Ama su verirsek hep fayda sağlarız. Bu durumda zaman kaybı buzağının kaybı ile sonuçlanır. Çoğunlukla da ne yazık ki böyle olmaktadır zaten. İshal olan buzağda durgunluk, halsizlik, iştahsızlık gözlenir. Vücuttan çıkan su ve mineralleri yerine koymak için gecikilirse ağzı açık olarak sık sık soluma, hareket ve yürüyüş bozuklukları, sonunda da yatar pozisyon ortaya çıkar. Yani buzağı yatar ve kalkamaz. İleri safhada sinirsel bozukluklar ortaya çıkar. Buzağı yutmayı unutur. Sinirsel bozukluklar ortaya çıkar beyinle ilgili ve buzağı yutmayı unutur. Giderek böbrek fonksiyonları da bozulur. Kulak uçları, bacaklar soğur. Vücudun uç noktaları soğur. Vücut ısısı 38 derecenin altına düşer. Karın ağrısı, kas krampları, metabolik asidoz ve üremi, yani ürenin kana karışması gibi sorunlar birbirini izler. Su ve elektrolit vermekte gecikme olduğunda hastalık geri dönülemez bir yola girer. Dehidrasyonun en önemli belirtileri gözlerin içine çökmesi ve derinin elastikiyetini kaybetmesidir. Deri elastikiyetini anlamak için deri çadır testi yapılır. Deri çadır testi. Yani deriyi çekersiniz, bıraktığınızda yerine oturuyor mu? Çadır testi böyle çekersiniz ve bıraktığınızda yerine oturuyor mu? Çadır gibi olunca bıraktık. 2 saniye içerisinde derhal yerine oturuyor olması lazım derinin. O zaman dehidrasyon henüz yok. Deri 6 saniye içinde yerine oturuyorsa %8 civarında sıvı kaybı var. Ama halen buzağı yiyor, keyfi fena değil, işte emme refleksi var. Gene çok, çok kötü değil. Deri 6 saniye geçtiği halde hala yerine oturmuyor ise, 6 saniye geçtiği halde hala yerine oturmuyorsa, hatta el ile düzeltmek gereğini duyuyorsak, o zaman su kaybı %10'dan daha fazladır. %10'dan fazla su kaybı problemin geri dönülmez bir yola girmekte olduğunu gösterir. Zaten su kaybı %13-14 olduğunda da yavruyu kaybederiz.
Buzağlarda ishal ile su ve tuz kaybı çok önemli bir konu. İshalle ulaşan. Vücut sodyum kaybediyor, klor kaybediyor, sodyum ve klor iyonlarını kaybediyor. Ayrıca alkali rezervini kaybediyor, yani sodyum bikarbonatını kaybediyor ve metabolik asidoz dediğimiz sorun ortaya çıkıyor. Metabolik asidoz ile beyin sıvısında da asitlenme olması sebebiyle sinirsel belirtiler ortaya çıkıyor. Metabolik fonksiyonlarda böbrek fonksiyonlarının bozulması sebebiyle de üremi ortaya çıkıyor. Böbrek fonksiyonları bozuluyor ve üremi ortaya çıkıyor. Yani metabolik asidoz artı üremi ile karşı karşıya kalıyoruz. Tabii bu sorunların üzerine de bir de enerji eksikliğini eklersek, yani hipoglisemi, enerji eksikliğini eklersek buzağı ölüyor. Bakın ben buna zincirleme kaza diyorum. Zincirleme kaza böyle başlıyor ve böyle buzağın ölümüne kadar gidiyor. Halbuki en baştan ishalin sebebi ne olursa olsun su, enerji ve mineralleri yerine koymak için rehidrasyon diyoruz buna. Dehidrasyon, suyun kaybı, rehidrasyonda geri konulması. Rehidrasyon, suyu, enerjiyi ve mineralleri yerine koyarsak buzağı ölmeyecekti. Çok miktarda çeşitli içeriklere sahip rehidrasyon tozları, solüsyonları piyasada bulunmaktadır. İnsan hekimliğinde çocuklar için hazırlanmış olanlar ve veteriner hekimlikte kullanılmak üzere formüle edilmiş olan çeşitli rehidrasyon solüsyonlarına erişmek mümkündür. Bunlar el altında bulundurulmalı ve derhal kullanılmalıdır. Ne olur ne olmaz bir kenarda dursun. Ama elimizde yoksa da biz yapabiliriz bunları. İshal hızlı gelişen ve yavruyu alıp götüren bir sorundur. Zaman kaybı tehlikeli ve ölümcüldür. Şimdi mesela geceden sabaha beklemek bile büyük tehlike. Gece ishal oldu ya sabah olsun da işte bakarız, veteriner hekim çağırırız, ilaç alırız falan değil. O gece müdahale edilecek. O sabaha karşı olan zaman dilimi buzağının kaybıyla sonuçlanabilir. Buzağı ne kaybediyordu? Sodyum klorür, yani tuz kaybediyordu. O zaman ne yapıyoruz?
Asidozu engelleyeceğiz, enerji yetmezliğini engelleyeceğiz ve sodyum klorür eksikliğini, yani tuz eksikliğini engelleyeceğiz ve tamamlayacağız. Derhal gidereceğiz bu eksiklikleri ve buzağıya bu karışımları içireceğiz. Şimdi bu karışımlardan elde olan, her zaman evde olanlar, evde her zaman mevcut olanlardan bir karışım yapabiliriz. Hiç kimseye bir şey söylemeden gece yarısı oldu bu gördük veyahut işte sabaha beklemeye gerek yok. Rehidrasyona, yani kayıpları karşılamaya çabuk ve en hızlı şekilde başlamak, özellikle akşam görülen vakalarda sabahı beklemeden harekete geçmek şarttır. 2 litre ılık suda 1 çorba kaşığı yemek sodası, yani sodyum bikarbonat, 1 çorba kaşığı sofra tuzu, sodyum klorür, 2 çorba kaşığı glikoz ya da bal, hiçbir şey yoksa şeker, bal da yok, glikoz da yoksa şeker. Hemen karıştırılır ve buzağıya içirilir. Bol bol içirilir, sık sık içirilir. Bir süre sonra bir daha içirilir. Buzağı henüz içebilecek durumdayken yutmayı unutuyordu, hatırlarsınız biraz önce söyledim. Yutmayı unutmadan bu rehidrasyon solüsyonunu ona içirmeliyiz ve tekrar tekrar vermeliyiz. Buzağı içemeyecek duruma geldiğinde ise artık bunu sondayla doğrudan doğruya şirdene, yani işkembeye verebiliriz. Buzağı yutmayı unuttuysa. Glikoz hipokalsemiyi gidermek üzere karışıma eklenmiştir. Fakat daha önce rehidrasyon için bir hazırlığı olmayanlar karışımı hazırlarken bal veya şeker kullanabilirler. Hazır rehidrasyon tozu veya sıvı solüsyon ellerinde olmayanlar veteriner hekimin gelmesini bekleyecek kadar geçecek zamanda su ve tuz desteğini buzağa verirlerse, buzağlara verirlerse buzağının ölmesini engellemiş olurlar. Hatta buzağının tansiyonu da yerinde olur. Veteriner hekim geldiğinde serum takacaksa damarını kolayca bulur. Öbür türlü tansiyon da düşüyor. Yukarıda sözü edildiği gibi %6-8 oranında dehidrasyon, su kaybı şekillenmiş buzağlarda su ve tuz desteği çok işe yarar. Yani bu ne demek? Erken davranacağız su ve tuz desteğini vermek için. %8'den fazla su kaybı ise, söz konusu ise damar içi serum verilmeli bu sefer. Damar içi serum verilmeli. Durumun o safhaya gelmemesi için erken müdahale yaşamsal önem taşır. Yani biz artık geciktik, Bu sefer damardan destek vermek lazım. Damar içi serumlardan ılık olarak, soğuk değil, ılık olarak laktatlı ringer solüsyonu kullanılması önerilmektedir. %10'dan fazla su kaybı olanlarda en az 2 litre serum yavaş yavaş damar yoluyla verilmelidir. Yarım litre bir serum yeterli değildir. Yani biz serum taktık buna, tamam ama yarım litre yeterli değil. %10'dan fazla bir su kaybı varsa, yani çadır yaptık ama çadır bir türlü yerine oturmadı. Ancak böyle elle düzeltmek gerekti. İşte o zaman %10'dan fazla bir kayıp var. Yarım litre yetmez. O zaman 2 litre, fakat yavaş yavaş. Yavaş yavaş, ılık, yavaş yavaş. Yarım litre serumun yeterli olmayacağını da bilelim. Bu duruma geldikten sonra zaten benim dediğim yapılırsa bu duruma da gelmez. Hatta damardan serum falan da gerekmez o zaman. Ama durum bu. Bu çadır işini öğrenin değerli dostlarım. Çadır işini öğrenin. Bıraktığınız zaman yerine oturuyor mu? Tabii gözler içine çöktüyse falan zaten işler kötü. Bu arada damardan intravenöz sodyum bikarbonat verilmesi yararlı olur. İntravenöz sodyum bikarbonat solüsyonları var. Onlardan da damardan verilmesi asidozu önlemek bakımından yararlı olur. Bu karar gecikme dolayısıyla vücut sıvısının %10'unun kaybedilmesi ilgili olarak verilir. Yani %10'u geçmişse su kaybı sodyum bikarbonat da verelim damardan. Halbuki erken müdahaleye ağızdan su ve tuz karışımı verilerek başlanırsa yoğun ve tehlikeli işlere girmek gerekmez. Yani yoğun bir tedaviye gerek duyulmaz. Çünkü bazen serum da takarlar veteriner hekimler ama iş işten geçmiştir. Çok geç kalınmıştır. O da neticeyi doğru etkilemez yani. Buzağının karın ağrısı ve kas ağrıları vardır. Bu bağırsaklarındaki sorunlardan dolayı. Onun için non-steroid antiinflamatuar ilaçlardan, kortizon olmayan yangı giderici ilaçlardan biri yine bu belirtileri kesmek için verilebilir. Karın ağrısı ve kas ağrısı varsa. Özet olarak rehidrasyon sağlamak ishalin etiyolojisinden çok daha fazla önemlidir. Yani ishalin sebebinden daha fazla önemlidir su vermek. Tabii ki sebeplere yönelik tedavi de yapılmalıdır. Ancak o tedaviye vücudun olumlu yanıt vermesi için buzağının düşkün hale gelmesini, iyice çökmesini kesinlikle önlemeliyiz. Yani su, tabii suyla beraber Tuzlar. Evet, verilecek ki buzağı ya da kuzuyu, oğlağı neyse yavruyu kaybetmeyelim. Ben bunu çok önemsiyorum değerli dostlarım. Dehidrasyonu ve dehidrasyonu sürekli anlatıyorum çeşitli programlarda. Çünkü su vermediğimiz için, tuzu tamamlamadığımız için, eksikleri gideremediğimiz için yavruları kaybediyoruz. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli dostlarım.